Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle şehir yapımına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bugün e, şehrimize bir bakkal ekleyeceğim. Köy bakkalı. Ee, nasıl yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Nereye yapsak diye de düşünüyorum bu arada. Bakalım şöyle etrafa. Videoda zaman zaman kasma oluyor. F P S düşüklükleri neden oluyor ben de anlamıyorum. Ee, nereye yapacağıma hala karar veremedim. Buraya yapayım, sonra buraya yol çekeriz. Ee, nasıl bir yer yapsak ve hangi bloktan yapsak? Güzel sorular. Ee, andezit bloğunu zemin olarak kullanmak istiyorum. bir sekizde gelen bloklardan birisi. Bakalım bakalım. Ee, hala karar veremedim. Bunu kullanayım. Nasıl yapalım şimdi? Bir blok daha alayım. Zaten bunu kullanacağız. Uyumlu olabilecek renkte bir blok daha. Direkt odunlardan alsam bunu alayım. Ee, belirli bir yerine manav yapacağım. Çok uzaklaştık. Şu an şöyle iyidir, manav yapacağım. Arka tarafına da bakkal olacak. Şöyle göz kararı ayarlıyorum. Çok büyük yapmayacağım. Dolduramam içini.
Hemen devam edelim. Camları nereye açacağımıza karar veririz. Aslında buraları direkt şey yapsam. Şöyle bir şey yapalım. Ee, ön tarafına da bir şeyler yapacağımız için o, o blokları da hemen hazır tutayım. Böyle yapıyorum. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Tamamdır. bir, iki, üç, dört. bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, evet. Camlarımızı koyalım. bir, iki, üç, dört, beş, bura fazla olmuş. Buralara da tekli bir cam açsak ama çift oluyor. Çift ol olabilir. Sorun değil. Buralara şu bloktan koyalım. Evet, doğru yaptık. Weather clear dedik. Devam ediyoruz.
Arka tarafını kapatacağım direkt. Çünkü reyonlar falan gelecek. Sıkıntı olur yoksa. Camlar reyon koymamıza engel olur. Şurada oyalandım. Direkt bunları koyabilirdim. Kusura bakmayın. Dediğim gibi zemini andezitten yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, zemini de bitirdim gördüğünüz gibi. Kafama takılan bir şey oldu şurada. Şunu düzelteyim. Tamamdır. Şurayı da şöyle çitlerle yapacağım. Basamak burada. Bu şekilde buraları da birleştireceğim. Time set sıfır dedik. Burasını da kapatacağım şöyle. Evet arkadaşlar, çatıyı da kapattım. Daha doğrusu tavanı ka- yaptım. Ee, şuraya reyonları nasıl yapsam onu düşünüyorum. Ee, basamak alalım. Kasayı yapalım buraya.
Biraz daha mı uzatsak? Evet. Çit. Kafa. Acaba bu güzel durur mu? Bilemedim. Şöyle baksın. Bilmiyorum, olduğu kadar diyelim. Eşya çerçevesine aldık. Buradan içeriye ne koyabiliriz? Ekmek koyabiliriz tabii ki de. Ee, ondan sonra havucu falan dışarıya koyarız. Kurabiyeyi koyabiliriz. Çiğ etleri koyabiliriz. Başka pastayı belki koyarız. Şu çiğ tavuğu koymak istiyorum arkadaşlar kesinlikle. Ekmek için ayrı bir yer mi yapsam? Şuraya ekmeklerin olduğu yer yapayım ben en iyisi. Bunları buraya koyduk. Geri kalan yere tavuk, balık, onları koyalım. Son olarak şunu da koysak. Tamamdır. Kapı ekleyelim. Hangisi güzel durur? Bu durmaz. Aynen bu kapı olabilir. Dışarıdaki şeyleri nasıl yapacağız?
Eşya çerçevesini alalım. Buraya nasıl yapacağız bilmiyorum. Herhangi bir blokla deneyeyim. Bunlar da çok, çok büyük durdu. Çit kullanmaktansa bunları kullansam nasıl olur? Çünkü çitle böyle uçuyor gibi gözüküyor. Hoş bir görüntü değil gerçekten. Taş kullanayım. Bir de markete eklemek istediğim e, mantarlar var arkadaşlar. Mantarları dışarıya da koyabilirim gerçi. Aynen dışarıda dursun. Hemen o zaman mantarları buraya koyduk. Buradan aa, yumurtayı alabiliriz. Sütle yumurtayı koyabiliriz içeri. Köyde zaten olmazsa olmaz şeyler onlar. Başka ne koyabiliriz? Başka koyabileceğimiz bir şey yok. Sanmıyorum başka bir şey olacağını. Ee, dışarıya bunu koyalım. Bunu, bunu, bunu. Koyabileceğimiz şeyler bunlar galiba. Mantarları koyduk. O zaman şu iki tarafa patates koyayım. Havuç. Başka ne koyabiliriz? Buraya elma, buraya mantar koymuşum. Mantıksız olmuş.
Ee, buraya koyabileceğim bir şey yok. Aynısından bir daha koyayım o zaman ben. Evet, kalmamış. Buraya da havuç koyayım o zaman. Evet. Çatı ekleme, eklemeyelim de şöyle yapsak yeter. Tamamdır. Çatıyı da yaptık. Ee, meşale, eşya çerçevesi, örs. Örsle şöyle yaptıklarını gördüm, görmüştüm, aydınlatma. Bir şekilde yapıyorlardı ama tam olarak çözememiştim. Ya da başka bir bloktu, tam hatırlamıyorum ama herhalde yap, öğren, anladım. Tamamdır. Bunu da ilk defa şimdi yapıyorum. Gerçekten güzelmiş. Baktığımız zaman hoş duruyor. Aynı şeyi buraya da yapalım. Tamamdır. Pardon. Düzelteyim hemen. İçerisi aydınlık doldu bence. Ee, bir de şey yaparlar. Bakkallarda görmüşsünüzdür genelde ilk paralarını böyle koyarlar buraya. O anlamda bir şey olabilir belki. Paralarını buraya koyarlar ilk kazandıkları, benim bildiğim. O da orada durabilir. Hani sıkıntı olmaz. Sandık alalım.
Tamamdır. Bize de artık e, bakkalın sahibine hayırlı işler demek düşüyor. E, dışarıdaki manavı çok iyi yapamasam da arkadaşlar, gerçekten kasabaya doğru gidiyor bu köy. Büyüyor yani. Temel ihtiyaçlarını karşılayacağız bu köyün ileride iyice. O yüzden arkadaşlar geliş, gelişmekte olan bir köydeyiz. Büyümeye çalışan kısacası. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Destek olmayı unutmayın. Videoları atabildiğimiz kadar hızlı atmaya çalışıyoruz. O yüzden siz de bu emeğimizin karşılığını e, çok zamanınızı ayırmayacak şekilde e, verebilirsiniz bize desteğinizi. Sözü daha fazla uzatmadan görüşmek üzere. Hoşça kalın.